Yaklaşık yüz on ağaç var.
Hı, bunların tamamı üç yıllık değil mi?
Aha, bu taraf üç yıllık.
Normal üç yıllık.
Evet.
Şundan biraz daha büyük olması gerekiyor. Bunların tamamı üç yıllık. Söylediğim gibi bu yukarıdan aşağıya gövdeyi ıslatarak ilk uygulamayla başlayacağız. Hiç olmasa şöyle olsa biraz çok daha hızlı döner bize. Bitkinin kendini toparlaması. Arkadaşlar üçüncü yılı olan bir avokado bahçemiz bu bahçe. Bitkilerimizin gelişmesini görüyoruz. Yani şu bitkiler bile iki yaşında bir bitki görüntüsü veriyor bize ki bunlar çok daha geride. Yeni filizlenme olayı yok. Biraz iyice olan bitkimiz bu. Doğru düzgün, yani soğuk bir kış geçirmediğimiz halde bitkilerimizde bir yeşil aksam gelişmesi yok. Hem kök sisteminin problemli olması hem de bitkinin yeterli şekilde beslenememesinin getirdiği bir sonuç bu. Hiç yeşil yaprak yok. Yeni filiz yok bitkilerimizde. Evet. Şu bitkimiz böyle olmaması gerekiyor normal şartlarda. Hem kök sisteminin yetersizliğinden dolayı gövdeler yazın sıcakta güneşten yanmış. Yapraklarda kuruma hala devam ediyor.
Birazcık olsun işte kendini idare eden bitkimizin bile renginin ne kadar sarı olduğunu görüyoruz. Evet, üçüncü yılında fidanlar yaklaşık yüz bitkimiz var burada. yüz bitkimizin gelişimi bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da kalaycı tarım olarak biz uygulamalarımıza başlayacağız. Temmuz gibi, Ağustos gibi buradaki gelişmeleri beraber görme şansımız olacak. Nasıl bir değişim olduğunu da beraber izleyeceğiz.